Merhaba arkadaşlar, Takım Çantası kanalından herkese selamlar. Bugün Accent Era bir dört benzinli aracımızın ateşleme elemanlarından bir tanesi olan ateşleme bobinin değişimini yapacağız. Ee, Kraftwohl Alman malı bir ürün aldık. Ee, ürünümüzün markası şu. Bununla değiştireceğiz. Çıkan ürünümüzde, gelen ürünümüzde bu şekilde. Ateşleme bobinimiz burada. Şunlar buji kablolarımız. Buradan değişimini yapacağız. Öncelikle şuradaki plastik parçalardan bir kurtulalım. Bunun tırnakları var. Tırnaklarından kurtardığımızda plastiğimiz çıkıyor. Bakın şuradan kablomuz geliyor. Soketli. Bunu da çıkartalım. Şöyle ayrılmış oldu. Şuradaki plastiği de kurtaracağız. Evet, şöyle ayırdık. Şurada da kablolarımız var. Yine soketli. Umarım gözüküyordur. Şöyle yakından bir göstereyim. Şöyle soketli kablolarımız var. Bunları da ayırdık. Şimdi şurada tutan bir civatamız var. Bunu açacağız. Evet, on üç numara anahtar ile burayı da açalım. Buji kablolarını en son sökeceğim. Sıralamasını kaybetmemek için civatalarımızı da söktük. Şimdi yerinden çıkartalım bunu. Şu plastik kısımdan kurtulduk. Bakın bobinimiz boşa çıkmış oldu. Üstünde de numaralar yazıyormuş. bir, dört, üç, iki. Bu şekilde de sıralaması varmış. Şimdi yeni bobinimizi de onun üzerinde yazıyor mu? Hayır, yazmıyor. Biz şöyle buradan söktüğümüz gibi sıralamasını değiştirmeden yine aynı şekilde takacağım.
Evet, kablolarımızı da sıkı sıkıya oturtmuş olduk. Şimdi şuradaki plastik aksamımızı takacağız. Tırnaklı geçmeli. Şu civata yerlerine oturtturalım. Oturtturduktan sonra şöyle sabitleyelim. Daha rahat çalışırız. Evet, parçamız sabit kalırsa daha rahat çalışmış oluruz. Soketlerimizi de takalım. Plastik parçamız da geçmeli. Soketli. Şöyle geçirmiş olduk bunu da. Oturdu mu? Evet, oturdu. Tamam, güzelce cıvatalarımızı sıkalım. Evet, sıktık. Bu kablolarımızı da güzelce geçirmiş olduk. Şuradaki soketimizi de oturtturalım. Evet, şu an geçti. Plastik parçamız vardı. O da yine şuralardan tırnaklı. Bunu da geçiriyoruz. İşlemimiz bu kadar. Bobin değişimini bu şekilde yapmış olduk. Bir deneme amaçlı aracımızda çalıştıralım.
Evet, aracımız da şu an sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Demek ki düzgün işlem yapmışız. Sizler de videomuzu izleyerek kendi aracınızın bobinini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.